Merhaba arkadaşlar, Edebiyatör'e hoş geldiniz. Bugünkü sanatçımız Milli Edebiyat dönemi sanatçılarımızdan Reşat Nuri Güntekin olacak. Dilerseniz eserlerimizi hikayelendirmeye başlayalım. Karakterimiz Reşat Nuri çok sportif ve gezgin bir beyefendi. Eskiden hülleci olarak bir sürü olimpiyatlara katılmışlığı ve bir sürü madalya kazanmışlığı olan bir beyefendimiz. Ve kendisi artık kamp yapmayı ve dünyayı, Türkiye'yi gezmeyi, Anadolu'yu gezmeyi çok seven bir beyefendi olmuş. Yanındaysa aslında kan davalısı olduğu sevgilisi Çalıkuşu da var. Beraber Anadolu'yu gezip notlar alıyorlar ve bu tuttukları Anadolu notlarını sonrasında beraberce okumayı çok seviyorlar. Yine çıktıkları bir kamp tatilinde yaprak dökümünü izlerken ve akşam yakmak için kızılcık dallarını toplayıp yeşil gecede kavak yellerini dinlemek isterken başlarına kötü bir olay geldi. Kızın eski hastalığı nüksetti ve ateşler içinde yanmaya, titremeye başladı. Bunu gören Reşat Nuri'nin gecesi artık ateş gecesine dönüştü. Reşat Nuri öncesinde Çalıkuşu'nu son sığınağa taşıyıp sonrasında da yardım aramaya çalıştı. Çalıkuşu ona harabelerin çiçeğinin hastalığına iyi geldiğini söyledi ve ve ileride bir miskinler tekkesi olduğunu, oraya gidip oradaki insanlara sorarsa yolunu bulabileceğini söyledi ve Reşat Nuri Miskinler Tekkesi'ne doğru yola çıktı. Giderken de bu olayın günlerine damga vurduğunu ve bu hastalığın onun kalbine nasıl bir hançer gibi saplandığını düşündü durdu. Acımaklı gözlerle yardım arayan Reşat Nuri, harabelerin çiçeğini sonunda buldu ve son sığınağa Çalıkuşu'nun yanına döndü. Çiçeği verdikten sonra dudağından kalbine kadar ıslak bezle silerek ateşini düşürmeye çalıştı. Bu olaylar ona sanki Leyla ile Mecnun hikayesini hatırlatmıştı. Şimdi eserlerimizi tekrar ediyoruz. Hülleci, Kan Davası, Çalıkuşu, Anadolu Notları, Yaprak Dökümü, Kızılcık Dalları, Yeşil Gece, Kavak Yelleri, Eski Hastalık, Ateş Gecesi, Son Sığınak, Harabelerin Çiçeği, Miskinler Tekkesi, Damga, Hançer, Acımak, Dudaktan Kalbe ve Leyla ile Mecnun.
Şimdi görsellerimizi görüyoruz ve eserlerimizi hatırlamaya çalışıyoruz. Karakterimiz Reşat Nuri'yi sportif ve gezmeyi seven biri olarak kodladık. Sonrasında burada gördüğümüz gülleyle Hülleci eserini aklımıza kodladık ve hülleci olarak olimpiyatlarda bir sürü madalya aldığından bahsettik. Sonra bir kan damlası gördük. Bu kan damlası sevgilisiyle aslında kan davalısı olduğunu hatırlattı. Sevgilisi ise valizin üzerinde duran kuştan, çalı kuşundan hatırlayacağımız üzere çalı kuşuydu. Ve kamp yapmayı, beraber kamp yapmayı çok seviyorlardı. Anadolu'yu gezip notlar tutup sonra tuttukları bu Anadolu notlarını birbirlerine okumayı, beraber okumayı çok seviyorlardı. Yaprak dökümü olan bir günde kızılcık dalları toplamaya gitmişlerdi akşam yakabilmek için. Yeşil gecenin akşamında aslında hayalleri kavak yellerini dinleyerek oturmaktı ama kızın hastalığı eski hastalığı nüksetti ve gün artık yeşil geceye değil ateş gecesine döndü. Reşat Nuri çalı kuşunu hemen son sığınağa taşıdı ve harabelerin çiçeğini bulmaya gitti. Çünkü harabelerin çiçeği onun hastalığına iyi geliyordu. Harabelerin çiçeğini bulmak için Miskinler Tekkesi'ne gitti. Miskinler Tekkesi'ndeki insanlardan yardım almaya çalıştı. Bu olaylar onun için güne damgasını vurmuştu ve sevgilisini böyle görmek adeta kalbine bir hançer gibi saplanarak onu çok üzmüştü. Acımaklı gözlerle harabelerin çiçeğini aramaya devam etti ve sonunda buldu. Koşarak son sığınağa gitti. Harabelerin çiçeğini çalı kuşuna verdikten sonra dudağından kalbine kadar ateşini düşürmek için ıslak bezle silmeye başladı. Bu olaylarsa ona Leyla ile Mecnun'u hatırlattı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, Edebiyatör'e abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.